Evet, herkese merhabalar sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Evet, yeni ayda bakalım Koç burcunu neler bekliyor? Yükseleni Koç olanlar ve Ay burcu Koç olanlar. Evet, güçleneceğiniz bir hafta olacak. Bakalım sizleri ne gibi bir fırsatlar bekliyor. Evet sevgili koçlar, yeni ayda çok güçleneceğiniz bir hafta olacak. Öncelikle e, <clears throat> bu yeni ayda fırsatlar sizlerle olacak. Güzel fırsatlarınız ayağınıza gelecek. Sanki böyle hiç işte yorulmadan böyle bu şeyi hissedeceksiniz gerçekten de. Bu hafta e, iş anlamında gerçekten de koçların en şanslı olduğu haftalardan bir tanesi diyebiliriz. Yeni ay biliyorsunuz ki yenilenmelerin, yeni başlangıçların, ama tabii ki yeni ayda e, bazı vereceğiniz kararları çok hızlı almamakta fayda var. Yani iş e, hayatınızda olsun, bazı şeyleri yavaş yavaş adım adım gitmek en sağlıklısı sevgili koçlar. Evet, neler görüyoruz? Dışarıya işleriniz olacak sevgili koçlar. Tavus kuşu çıkmış. Biliyorsunuz ki tavus kuşu çok güzel bir kuş ve güzel haberlerin, büyük haberlerin geleceği bir hafta. Nasipleriniz çok güzel arkadaşlar. Çok balık çıkmış. Gerçekten de. Evet, bir toplantıya giriyorsunuz. İşle alakalı bir imzalar var, önemli. Bununla ilgili güzel gelişmeler olacak. Ha dediğiniz bu e, keşke olsaydı dediğiniz şeyler gerçekten de olacak bir hafta bu. Sevgili koçlar, evet, iki kişi bir yerde gerçekten de konuşuyorsunuz. Öyle bir şey çıkmış. Onun olduğu yerde yol var. Dışarıya giden bir yol. Sizin muhtemelen yurt dışı ile alakalı işleri olanlar, bunlarla ilgili güzel haberler gelecek bu hafta. Evet, bütün ilgi üzerinizde sevgili koçlar. Yeni ayda tabii ki sadece bu iş anlamında değil ama tabii ki iş konularının daha yoğun olduğu bir hafta olduğu için tabii ki ikili ilişkilerde de aynı şekilde yavaş yavaş adım adım bazı şeyleri, kararları alırsanız sizin açınızdan daha sağlıklı olur sevgili koçlar.
Evet, şifalanacağınız bir hafta olacak. Herhangi bir hastalıkla ilgili ben bir şey göremedim zaten. Yeni ayın biliyorsunuz yeniliklerin, güzel gelişmelerin olacağı bir dönem. Her yeni ayda dileklerinizi mutlaka tutun. İste-, istediğiniz istekler varsa bunlar için işte bilinçaltı çalışmalar yapın. Meditasyon yapabilirsiniz. Ama hayaliniz ve hedefinizle ilgili fırsatlar bu hafta ayağınıza gelecek. Çünkü siz zaten çok e, çalışkan ve gerçekten para kazanmayı bilen bir burç, Koç burcu. Her ne kadar çevresinden, çevresine karşı biraz daha böyle e, sert bir karakter gibi görünse de tabii iş anlamında söylüyorum bunu. Ama Koç burçlarının tabii ki disiplinli çalışması e, ve bu fırsatların sanki böyle hiç böyle çabalamadan ayağına gelmiş gibi hissedecekler bu hafta. Öyle bir durum çıkmış. Geçen aylarda birisi e, işinize engel olmaya çalışmış sevgili koçlar ama başaramamış tabii ki. Çünkü sizin terfi ettiğiniz bir Nisan ayı da vardı. Nisan ayının belli tarihlerinde. Evet sevgili koçlar, e, şifalanmayla birlikte hani bu uzun süredir belki bir durağanlık vardı. Bundan dolayı tabii ki bu ayın döngüleri, işte Venüs'ün burcunuza gelmesi, özellikle Boğa burcunun da parasal anlamda fazlasıyla güçleneceğiniz bir ay olacak. Ee, yani tabii ki böyle eğer ki organizasyonla iş, e, iş yapan kişiler bu anlamda güzel anlaşmalar yapacaktır. Bunlarla ilgili güzel kazançlar sağlayacaksınız. Evet sevgili koçlar, kalabalık bir davet gibi bir şey görünüyor. Oraya davet edileceksiniz. Belki işle ilgili bir şey olabilir. Genel çevrenize karşı çok sizin, e, çevreniz sizinle çok ilgili bu hafta. Bu hafta bayağı bir ilgili olacak çevreniz. İlgiyi bayağı bir üzerinize çekeceksiniz. İlgiyi nasıl çekeceksiniz? Tabii ki yaptığınız işler, başardığınız işler, ticaret yapıyorsanız eğer bununla ilgili güzel bir gelişme olacak. Ee, yani bazı çevrenizdeki insanlar sizi alkışlayacaklar gerçekten. Öyle bir durum çıkmış. E, aileniz belki sizi kutlayabilir bu anlamda. Yani ailenizin takdirini alabilirsiniz.
Evet sevgili koçlar, yollarınız zaten var. E, yollarınız temiz, yollarınızda da sıkıntı yok. Evet, isminin içerisinde A ve Z harfi olan biri çıkmış. Bununla ilgili bir yardım alacaksınız. Gözleriniz tabii ki var. E, bu anlamda hem e, işlerinde tabii gidişatının iyi olması için bazı şeyleri tabii ki gizlilik çerçevesinde tutmak lazım. Özellikle işle alakalı. Yani bir hedefiniz varsa hemen pat diye ulu orta bunu söylememeye çalışın. Evet, uçak çıkmış arkadaşlar. Siz dışarıya gideceksiniz. Bir uçak yolculuğunuz da var. Belki işle ilgili olabilir büyük ihtimal. Yani sonu temiz çıkmış. Gayet güzel çıkmış. Evet, çevrenizde olan iki kişi var. Ee, bu birisi kadın olarak çıkmış bu. Kadın suratı çıkmış. Yani bu kişi böyle sizin yaptığınız şeylerle ilgili böyle e, şaşıp kalmış gibi çıkmış sanki. Belki de bir rakip birisi var sizinle ilgili. Ya da bir hayranınız, ne bileyim işte. Bununla ilgili size bir mesaj göndermeye çalışmış. Evet, iki kişi sizle ilgili önemli bir karar alıyor. Belki çalıştığınız herhangi bir yerde çalışıyorsanız bununla ilgili terfi alacağınızla ilgili bir şey olabilir bu. Ama fırsatlar dediğim gibi ayağınıza gelecek bu dönem gerçekten. Zaten yeni ayla birlikte hem iş anlaşmaları yönünden iyi bir kazanç sağlayacaksınız. İkili ilişkilerinize gelecek olursak da bu anlamda tabii ki karşınıza belki iyi bir eş adayı fırsatı çıkabilir. Yani böyle bir e, ilişkinizle ilgili bazı fırsatları da yakalayabilirsiniz. Eğer evlilik düşünenler varsa tabii ki burada adım adım gitmek lazım. Birden ani kararlar vermek pek de sağlıklı olmayabilir. Ki evlilik gibi bir e, önemli bir şey de tabii ki ani kararlar. Çevrenizce belki şaşırabilirler bu anlamda. Yani aa, bu bununla mı işte olmuş falan gibilerinden söylenti olabilir. Bunlara pek fazla kulak asmayın derim. Evet, kuş çıkmış arkadaşlar. Bir adak gibi bir şey var. Evet, bir de bir tavuk gibi bir şey çıkmış. Adağınız varsa lütfen adağınızda bir an önce artık hayır mı yaparsınız, yani param verirsiniz, bir şey yaparsanız yapın. O adağınızı bir an önce yapın.
Evet. Güzel çıkmış sevgili koçlar. Bakalım dileklerinizi tutun. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bu yeni ayda özellikle dileklerini dileyenlere güzel enerjilerimi gönderiyorum. Dilekleriniz olması vesilesiyle. Şimdi bir de tabağımıza da bakalım. Yeni ayda bütün yapacağınız işleriniz hepinize şifa olsun sevgili koçlar, yükseleni koç olanlar. Evlilikle ilgili bir hedefiniz varsa bu gerçekten olacaktır. Çünkü iki tane yol çıkmış size tabağınız. Evet sevgili koçlar. Bakın iki tane dilek dilemişsiniz. İki tane yolunuz var. Hadi bakalım sevgili koçlar, dileğinizi dileyin. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Benim güzel enerjilerim sevgili koçlara gitsin. Şimdi güzel koçlar, şimdi bakalım tabağımızda neler var. Evet, güzel nasipler, güzel gelişmeler var arkadaşlar. Şöyle baktığımda gerçekten de güzel çıkmış fal. Evet, bir C harfi çıkmış arkadaşlar. Bu kişiyle ilgili bir gelişme olacak. Çevrenizde böyle biri varsa eğer isminde ya da soy isminde. Bununla ilgili güzel bir gelişme olacak. Evet, bir kişi böyle sanki birinin yüzüne dokunmuş gibi çıkmış. Ee, yani bir ilişki başlangıcı olabilir. Gerçekten de bu, hani siz de belki olabilirsiniz. Yani bu kişiyle çok samimi çıkmış bu. Yani <clears throat> bununla ilgili güzel bir gelişme olacak. Düşündüğünüz kişiyle ilgili. Size çok candan böyle seven birisi var. Hadi bakalım sevgili koçlar. Allah tamamını erdirsin diyelim artık, ne diyelim. Evet, ufak tefek ufak çaplı gözler var ama bunlara tabii ki çok aldırmamak lazım. Ee, kıskananlar çatlasın diyoruz artık yani. Evet, müzik aleti gibi bir şey çıkmış. Bu da güzel bir şeye işaret arkadaşlar, müzikle ilgili. Evet, sanki böyle bir anne karnında bebek gibi bir şey, bir şekil çıkmış. Bebek bekleyenler eğer varsa bu anlamda güzel, sağlıklı bir şey olacaktır. Öyle çıkmış. Yani temiz çıkmış etrafı. Yani etrafında herhangi bir e, gözle ilgili bir şey göremedim. Gerçekten de çocuk eğer bekleyenler, şey yapanlar için güzel bir yeni ay olsun, şifa olsun. Hadi bakalım dileklerinizi dileyin sevgili koçlar. Dilekleriniz zaten oluyor. Gördüğünüz gibi size demin şey yaptım, gösterdim.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Bütün haftanın size şifa getirmesi dileğiyle. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.